Annem güzelim. Şimdi seve seve Komutanım. Komutanım iyi misiniz? İyi, i̇yiyim, iyiyim. Vedat, Komutanı araçtan çıkar. Komutanı araçtan çıkar. Güvenliğini alın. Ne dersiniz komutan? Komutanım iyi misiniz? Ben de bir şey yok. Asker başını çarptı. Önce onu al. Komutanım önce siz. Önce onu al dedim. Ben kendim çıkarım. Ne dersiniz komutanım? Hoş gelmişsin komutan. Sefalar getirdin. Sen de övüyor musun, seviyor musun belli değil Ziya Cebran Aşk olsun Yahu. Aramızda bir husumet olmadıkça ben niye söyleyeyim sana? Sen bu vatanın askeri değil misin? Yakışmaz bize. Sana ne yakışır ne yakışmaz ben henüz çözemedim. Şerif kızımızı çağır da bir görelim bakalım. Hayrola. Soracaklarım var. İyi ya işte bana sor. Selvi'yi göstermek mi istemiyorsun? Bana mı öyle geliyor? Selvi anneannesini ziyarete gitti. Ya Namık? Nereye gitti? Ben nereden bileyim? Onun hamisi sen değil misin? Sana sormak lazım. Bana bak Siyah Cebran. Gözlerime bak. Tek istediğim o çocukların mutlu olmasıydı. Kalktım ayağına kadar geldim şekilden şekile girip soytarlık yaptın beni rezil etmek için sineye çektim. O çocuklara bir şey olduysa. Ne olur? Selvi'yi göreceğim. Buradaysa şimdi değilse telefonda görüntülü olarak. Şu an. Baba biz geldik. Heh. İşte bak gördün mü? Güzeller güzeli Selvim geldi. Boşuna endişelenmişsin. Hı? Nasılsın Selvi? İyiyim. Neredeydin? Birkaç gün anneannemin yanına gittim. Selvi. Namık'tan bir haber aldın mı? Hayır. Bak Selvi. Namık ortalıkta yok. Eğer bir şey biliyorsan söyle. çekip gitti buralar. Selvi. Komutanım. Ahmet Paşa'mızın konvoyu saldırıya uğramış komutanım. いいやろなルベネ Sniper. Oğuz fark ettin mi? Fark ettim komutanım. İndir. Hallettim Görüntü yok komutan. İşi şansa bırakma Oğuz. İşi şansa bırakma. Emredersiniz komutan. Kalk arkamı kolayım. altındayız. Gene bekliyordunuz. Gelin buradayız demelerini mi? Dinliyorum. Darko, fark edildim peşimdeler. Operasyon tamamlandı mı? Negatif, beni görmemeli lazım. Kimliğimi açığa çıkabilir. Yardım et. Tabii ya. Oh! <sighs> Geçerken buradan ayrı düştüm hem adamdan salamdan teleturnam geçerken buradan ayrı düştüm hem Erdinç. Canım anam. Senin o kınalı ellerinden öperim. Canım anam. Bu sabah içinde bir sıkıntı var. Her bir dert ver, Umarım bir bu mektubumu sana yollama imkanım olur. Evet anne. Sen vereceksin oğlum bunu. Bunu sen vereceksin. Erdinç. Erdinç. Dertli haberimi götür. Anam. <laughs>

i